Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs. In my many minds, in my many minds. My heart doesn't always agree, doesn't always agree. What I'm thinking inside, what I'm thinking inside. Think about it, your gut can lie. Like when you're hungry but it hurts to eat. Do you actually wanna die? No matter how bad it tastes, I want it. Here's a metaphor for my life. I'm eating McDonald's to get healthy. Tell me how that makes sense. I think I hear some cars over there on the freeway. I can hear them charge. I can hear them rumble. And I think I heard Bigfoot, Bigfoot. Did he run away? I don't know. I would have invited him in my tent so we can drink some miso soup. That's dangerous. In peace.
No.
And talk About conspiracy theories.
Don't do that. Maybe.
All night.
I wonder if he believes in aliens.
We could look at the stars together.
What if he is an alien? What if we actually become the best of friends and we wear shirts with pictures of each other on them?
Onur Ronaldo olunca işler değişir.
Ya işte. Şu hale bak sen. Adamsın lan buraya. Ayda yılda bir balık tutuyorsun, onda var ya güzel tutuyorsun ha.
Her zaman her yerde destek, kuvvet onur.
Tek elden bileme çıkartıyorum ben.
Fatma da şeylerini atıyor anasını.
Ne diyeyim ama?
Atacak.
Arkadaşlar tek kamış artık kesmiyor. Çift kamışla. <laughs> Burayı mı?
Evden kaldı. Aynı anda.
Yok ya. <laughs> Benimkiler patır patır dökülüyor. <laughs> Al.
Allah
Lod lod lod. Son anda çıktım ha. Vallahi 56 oluyorduk. Oğlum başka takım da yok.
Allah. Vallahi bende de yok.
Sakın.
Sende de mi yok?
Bende de yok vallahi.
<laughs> Bir taneyle amına koyayım buraya mı geldik amına? Oğlum koptuğu zaman ne edeceğiz biz?
Koparma.
Ya hadi bir tane takıldı koptu ne yapacağız biz? Yarra yedik amına koyayım. Toplara git amına koyayım o zaman.
Kanka. Takımı akşama çıkarmanın tek bir yolu var.
Ne?
Takmamak.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ama şunu şuraya söyleyeyim, gerçek balık ileride.
Evet hakikaten. Arkadaşlar hep durduğumuz taş suyun içinde kalmış. Gel git geri gelmiş.
Ama arkadaşlar onu giremiyor.
Ben giremiyorum. Çünkü kapliği giymedim. Bremen <laughs> paçalara sıvadı girdi.
Aslında kapıya da gerek yok. Yani şunlara etkilerini çek.
Ezba emin.
Ama bunu nasıl yapıyor?
Ha. Su sıcak mı lan? Valla değil mi? Lodos çünkü şu anda.
Sıcak ama o kadar da sıcak değil ha.
Şu an lodos çünkü kanka.
Sıcak ama o kadar da sıcak değil yani. Yine yani çok şey değil.
Çıtırdan.
Aynen.
Hadi bakayım. Yapıyorsun lan bu işi Bremen. <laughs> Ortalık 56.
Dalgadan korkan senin gibi olsun derler ya.
Ha, ortalık 56 oldu bir anda. Hadi bakayım. Ne oluyor lan? <laughs> Senin kamış dellendi. Woohoo! Yes. Bremen. Oğlum hep yavrular geliyor bana ya. Hele şuna. <laughs> He lan.
Yok lan yine 3 tane çıktı. Ondan sonra.
Hoş. <laughs> Yavaş ol. Yine.
Balıklar neyse alta indiler lan.
Suyun üstü bulanık ya kanka.
O zaman ne yapıyoruz?
İniyoruz.
In the corner.
Aşağılıyoruz. Gel onu. Hop. Tık.
Güzel.
Yine kırıldı.
Yine kırılır mı lan manyak?
<laughs> Boş. Hadi bakayım yavrum. Hop. Hani lan doluydu?
Değil.
Yukarıdan arkamdan dolaş kanka. Şu an bende de balık var. Şuradan geçebilirsin. Geçebiliyorsun.
<laughs> 4 tane.
Hep şirketten bunları.
Ezba vermiş.
Eniştem de diyor ki dün şeyde bana beşli takım yap. Beşli.
Kim o?
Eniştem diyor. Dedim ben he?
Gümüş için. Gümüş için.
Yok ister atamıyor ya şey olmuyor.
İster çaparisi. Beşli ister çaparisi mi yap diyor?
Ha. Dedim enişte. Allah'ın seversen yürü git bak. Yok mu senin
Enişte. <laughs>
Geldi işte.
Evet, alamıyor diyenlere gelsin. Yalnız şuraya geçersem daha sağlıklı olur. Oo! <laughs> Gel gel. Bremit. Ezçidiki.
Oo. Ona göre oo.
<laughs> Adamsın lan. Dur geliyorum sana yardıma, bekle.
Evet.
Sen onu tek başına beceremezsin.
Uzanamam ona aynen.
<laughs> Ezbır.
Sen atacağın yeri bilmiyorum ki bacım ya.
Ben ne anlarım oğlum atacağım yerimi gitmemleri ya.
Boncuk gibi dizerim. 2, 4, 6, 8, 10 tane. 11 tane almışım.
Aferin, gel bakayım.
1, 2.
Arkam dönemiyorum.
Tamam dur ben şimdi onu yardım edeceğim sana.
Heh, şöyle al önüme. Biri suya.
Büyük gitti lan.
Tişörtüme takacaksın ama hayırlısı bakayım.
Demokrat'a çareler tükenmez hacı. Devam ki.
Devam ki. Hadi git git hadi yaşa hadi. Hadi bir kere daha zıpla. Bir kere daha zıpla hadi. Hop hop aferin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Erkek havası erkek. Birileri gelecekti. Bize meydan okumuştu. Meydan okumayı duyan buraya mı çift kamış sallıyor anasını satayım. <laughs> Bir öyle bir bak. <laughs> Yürü aslanım yürü. Verdiğim emekler helal olsun. Hadi. Oo hanımlar.
Bu arkadaş meydan okuyordu bize. Neredeler?
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner.
Adama bak, adama, adama. Selçuk da yazılır, adam diye okunur ha.
Dur, senden öğrendiklerimiz var.
Hadi bakayım. Hanımlar. Hanımlar yok mu ya?
Bu mal yüzünden döktüm.
Banyo mu yapıyorsunuz ya hanımlar?
Ha, gel sen de gel.
Su iyi mi?
Çok sıcak.
Valla.
Valla.
İyi peki.
Zürriyetli siktir abi.
<laughs> Ah. Lan.
<laughs> Yok ıslanmadım ama güzel, zevkli.
Yıkandın mı?
Bu ne? Ne olmuş ona? Kayıttan çıktılar.
Hop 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 hop. Gel şurada bir şeyler varmış.
Evet. Onu bir ayarla.
Onu bir bakalım sonra. Şurayı toplayalım. Aa suya.
Aferin. Bu kaçmaz zaten, öldü o. Sapan nerede benim?
Yok o.
Sapandan getir onu buraya, kaçmaz.
<laughs> Ben onu bırakmam ha.
Alırız alırız.
Öldüyse ben onu bırakmam. Öldü zaten. Hop. Düz. Şimdi hangisiydi o? Ver bakayım şunu lan.